Hayatınızda hiç tenis oynamadınız ya da golf. Bir gün dirsek ağrısıyla doktora gittiniz. Doktor tetkiklerinizi yaptı. Sonra dedi ki tenisçi dirseği olmuşsun. Tabii siz buna anlam veremiyorsunuz. Tenisçi dirseği denilen şey ön kol grubu kasların dirsek bölgesinde yapıştığı yerde ödem birikmesi demek oluyor. El bileğini zorlu şekilde tekrarlayan işlerle dirsek bölgesinde bu tür yaralanmalara sebep olan hastalığın ismi tenisçi dirseği. Ya da bunun iç kısmında olursa bunun ismi golfçi dirseği. Tenis ya da golf oynayanlarda bu problemler daha sık olduğu için böyle bir isim konulmuş. Hastalığın isminin ne olduğunun bir önemi yok sizin için. Sizin dirseğiniz ağrıyor ve bunun geçmesini istiyorsunuz. Ne yapılması gerekir? Öncelikli olarak ağrıya neden olan o tekrarlayıcı hareketlerden uzak durmalısınız. Elin zorlu kavramaları ile birlikte olan bu zorlayıcı hareketler aynı bölgedeki yaralanmayı arttıracağı için problemin çözülmesini engelleyecektir. Bu hareketlerden uzak durmamız gerekir. Çekiç kullanmak gibi mesela ya da bayanlar için örgü örmek gibi ya da telefon kullanırken kontrol dışı el bilek hareketlerinin tekrarlanması gibi. Sonuç olarak tenisçi ya da golfçü dirseğiniz var ve tedavi olmasını istiyorsunuz. Birçok teknik uygulanabilir. Fizik tedavi yöntemleri, enjeksiyon yöntemleri ya da bir takım ilaçlar bu problemin çözülmesini sağlayabilir. Ancak dikkat edilmesi gereken ve çoğunlukla atlanan bir konu var ki tenisçi dirseği ya da golfçü dirseği vücudun başka hastalıkları işaretleme yöntemi olabilir. Örneğin kolesterol ya da şeker hastalığı gibi metabolik hastalıklar ya da belki boyun fıtığını vücudunuz size göstermeye çalışıyor olabilir. Bu konulara özellikle dikkat edilmesi gerekir. Ben Doktor Koray Çoğul, fiziksel tıp ve rehabilitasyon uzmanıyım. Hepinize sağlıklı günler dilerim.